Sevgili YouTube izleyicilerim, sizlerden gelen sorulardan en önemli bir konuya değineceğim. Ek besinlere ne zaman başlayalım? Ailelerin bazı tedirginlikleri var. Neden eskiden üç aydan sonra başlanılırdı da birdenbire altıncı aya ek besinler alındı? Ben bebeğime dördüncü ayda yoğurt veriyorum, gayet de iyi tolere ediyor. beşinci ayda sebze püresi veriyorum, gayet iyi tolere ediyor. Doktor bey, bebeğimin dişi çıktı, hala ek besin vermiyorsunuz. Bunun hikmeti nedir diye bana soruyorlar. Ben de diyorum ki başımızda bazı kuruluşlar var. İşte Dünya Sağlık Örgütü, bir takım kurumlar falan bize böyle söylüyorlar. Yapılan araştırmalar bu yöndeymiş diyorlar ama çok da makul bakmıyorlar. Ben de çok fazla makul bakmıyorum. Çünkü talebeliğimde üçüncü aydan sonra ek besinlere başlarken birdenbire altıncı aya niçin alındı? Kongrelerde sorduğumda çok da net cevaplar alamıyorum. Bebeğin gerçekten dişi çıkmış, hala ek besin vermiyoruz. Sonra her bebek farklıdır. Her bebeğin ihtiyacı farklıdır. Geçen bir aile geldi. Doktor bey, bebeğim dört aylık oldu. Ben yoğurttan başladım. Bir problem de yoktur. Sizin için vermiyorsunuz. Sebze püresi verebilir miyim? Bebeğin muayene bulguları iyi ise beşinci ayda ben bebeklere çok az miktarda yoğurtla başlıyorum. Daha sonra da sebze püreleriyle devam ediyorum. Ve bunun da doğru olduğuna inanıyorum. Bugüne kadar da herhangi bir problem yaşamadım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.